Birkaç gün önce sizlerle beraber bir video çekmiştik. Bu videoda çamaşır makinesini baştan sona nasıl parçalayacağımızı gördük ve burada da parçaladığımız esnada çıkan parçaları ne olarak kullanabileceğimizi birkaç tanesini görmüş olduk. Şimdi sırada bu çamaşır makinesinin motorunu harici bir şekilde nasıl çalıştırabiliriz bunu öğreneceğiz. Öncelikle çamaşır makinemizin motorunu içerisinden çıkartıyoruz. Ardından bu motorun üzerinde altı tane civarı bir kablo var. Bunların iki tanesi sensördür. Zaten bu yukarıdaki videoda gösteriyoruz bunları. O iki tane sensörü herhangi bir kontrol ünitesi olmadan kullanmıyoruz. Biz şu an doğrudan çalıştırmaya çalışacağımız için sensörle işimiz yok. Ayrıyeten geriye kalan dört tane kabloyu da iki tanesi stator sargısı, iki tane de rotora giden kömür sargıları. Yapmamız gereken işlem burada ilk başta hangisinin gövdeye giden, hangisinin de kömürlere giden olduğunu belirlemek. Kabloları tek tek izlediğimizde zaten bunu rahatlıkla bulabiliriz. Ardından kömüre giden bir tane kabloyla gövde kısmında statora giden bir tane kabloyu birbirine bağlıyoruz. Daha sonra iki tane kablo kalıyor. Bu iki kabloya da ister on iki volt verebilir, ister yirmi dört volt verebilir, ister de iki yüz yirmi volt verebilirsiniz. Ancak sizlere şöyle ufak bir uyarıda bulunacağım. Dostlarım, bu çamaşır makinesinin motoru biraz tehlikeli bir motordur. Doğrudan iki yüz yirmi voltta uzun süre çalıştırdığınız durumda sargıları yanabilir, size de zarar verebilir. Benim size tavsiyem kesinlikle bir kontrol kartı kullanarak bu çamaşır makinesi motorunu çalıştırmanızdır.